Bir çizgisiz kağıt, bir zarf ve bir kalem. Özenle yazılan en içten duygular. Yıllarca anı olarak evimizde sakladığımız o mektuplar hatıralarımızı da yeniden canlandırıyor.
Kıymetli ailem, canım kardeşim, sevgili dostum gibi kelimeler, hepsi duygu dolu cümleler. Duyguların kaleme döküldüğü mektuplar bir zamanların en güzel iletişim aracıydı.
Annemize babamıza askerdeyken durumumuzu anlatırdık. O çok farklıydı, çok güzeldi mektupla haberleşmek.
Oo eski tabii farklı yani. Farklı olmaz olur mu ya? Mektup demek her şey demek yani.
Askere babam bir mektup gönderdi, hala hatır şimdi evimde duruyor yani.
Posta geldi diye askerler dört gözle bekleyecek. Acaba bana da bir mektup var mı diye bekleyecek.
Yazdık abla.
Kime yazdınız?
Sevgilim, nişanlım, kocam oldu en sonunda.
Evet, o dönemler postacının yolu hasretle gözlenir, gelen mektup büyük bir heyecanla açılır, bazen de toplu şekilde okunurdu.
Anacığım, önce ellerinden öperim. Beni soracak olursan iyiyim.
Tabii bazı mektuplar özeldi. Kimi koklayarak, kimi gözyaşlarıyla okurdu gelen mektubunu.
Zehra, bugüne kadar yaptıklarımdan büyük pişmanlık duyuyorum.
30 yaş altı bilmez ama biz yine de soralım istedik gençlere. Siz hiç mektup okudunuz mu?
Bize mektubu öğreten aslında ilkokul öğretmenimizdi. Arkadaşlarımızla mektuplaşırdık yani, ilkokul arkadaşlarımızla. Oradan mektup alışkanlığımız var yani.
Yazdım birine.
Yaşınız kaç?
19.
Saklıyor musunuz hala?
Saklamıyorum, attım.
Artık gerek yok mu?
Yok.
Çocukken yazıyordum.
Kime yazıyordunuz?
Ha, anneanneme yazıyordum.
Güzel de bir zarfa koyar mıydınız?
Evet, genelde pembe zarf.
Askere gitseniz yazar mıydınız?
Yavukluğum varsa yazardım herhalde. Mektup gelmesini bekliyorlarmış. Bayağı bir süreç varmış o dönemde.
O dönemlerde yaşanan komiklikler de yok değil. Özellikle adresler bazen öyle yazılırdı ki postacılar bile şaşardı bu işe.
Navigasyonlar sayesinde artık her yeri nokta atışıyla bulabiliyoruz. Şimdi mektuplu zamanlara dönelim ve o anlardaki komik adreslere bir göz atalım.
Numara değişikliği olmuş. Zaten aynı sokak ya. Nazlı Sedirler'de oturdum o zaman. Sana geldiyse bana verir, bana geldiyse sana verir. Öyle bir olay olduydu.
30 sene, 40 sene sonra adam öldükten sonra mektubun evine gelenleri biz duyduk yani.
Adem Efendi, mektup yok mu bugün?
Yok. Ahmet üniversite sınavına hazırlanıyor. Yazamadı. İnşallah yarın.
Posta! Posta!